Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere çok kolay, çok çabuk hazırlanacak bir poğaça tarifi paylaşmak istediğim, hep demlerine kadar yapılacak bir tarif. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kabımızı alalım. Bir çay bardağı yoğurt. Biraz oda ısısında beklettim on beş dakika kadar yoğurdumuzu. Bir parmak eksik olacak şekilde bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Eğer iki katına çıkartmak istiyorsanız ölçüleri iki katına kullanabilirsiniz. Daha çok yapmak isterseniz bir adet yumurtanın sarısını ilave ediyoruz. Beyazını dışı için kullanacağız. Burada bir çay kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuzumuzu ekliyoruz. Bir yemek kaşığı toz şekerimizi ekledik. Burada da dolu dolu olacak bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin, nasıl isterseniz. Ama önce sıvı malzemelerimizi bir güzel karıştıralım. Burada da yumurtamızın beyazı var. Beyazını da dışında kullanacağız. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra her zaman olduğu gibi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Çünkü çok sert bir hamur olmasın, içinde maya olmadığı için. İçinde kabartma tozu kullanacağız. Bir paket kabartma tozu yoğurduk. Her zaman kullandığımız su bardağı ölçüsüyle tam üç su bardağı un kullandım. Unumuzu ilave ettikçe zaten kendini toparladı. Gördüğünüz gibi fazla un ilavesi yapmayalım. Sert bir hamur olmasın. Sert bir poğaça olur o zaman. Gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Evet, biraz daha yoğurduktan sonra şeklini verelim. Küçük bir parça koparıyoruz hamurumuzdan. Nasıl isterseniz, ister biraz daha büyük veya bu boyda. İçerisine beyaz peynir veya kaşar kullanabilirsiniz. Tekrar alt kısmını kapatalım ve avuç içimizde yuvarlayıp önce yumurtanın akına ve sonra kavrulmuş susam da olabilir, nasıl isterseniz, veya böyle benim gibi kavrulmamış susam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yapıp tepsimize dizelim. Poğaçalarımızı yaptık. Tam on altı adet poğaça elde etmiş olduk verdiğim ölçülerle. En son olarak fırına gitmeden şöyle yakından göstereyim.
Bıçağımız keskin olursa daha iyi olacaktır. Bir de şu şekilde kesik atalım. Bu şekilde yapalım poğaçalarımızı. yüz seksen derecede alt ve üstü kızarana kadar poğaçalarımızı pişirelim. Poğaçalarımız fırınımızdan çıktı. Gördüğünüz gibi tam bir hafta sonu kahvaltısı veya hemen çayımızın yanına hazırlayabileceğimiz çok basit, yapılışı da hiç bizi yormayacak bir şekilde hazırlanılacak bir poğaça tarifi. Şöyle göstereyim size de, altı da gayet güzel kızarmış. Böyle yumuşacık dokusuyla da gördüğünüz gibi muhteşem bir poğaçalarımız oldu. Poğaçalarımızı da şöyle servis tabağımıza alalım. Sofraya gitmeye hazır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum.